Kolay gelsin. Şimdi e, süresi çok az kalan bir hibe destek pro, programı var. E, bundan sadece ve sadece kooperatifler faydalanabiliyor. Nedir bu? Makine ekipman alımına bir milyon T L'ye kadar destek veriyor. Yani küçük bir destek ama yüzde yüz olduğunu gördüğünüz zaman işte yüzde ellisini karşılasa sanki iki milyona destek vermiş gibi ve bu kısa zamanda sonuçlanacağı için güzel bir program. Özellikle kooperatifler için kısa vade olarak. Başka ne veriyor? Ee, yüz elli bin lira kadar eğitim desteği veriyor. İşte makine kullanımı, ürün kurutma var, zart zurt eğitimlerinde bu kapsamda alabiliyorsunuz. Ee, bu da çok güzel. Ayrıca ne veriyor? Teknik personel yardımı veriyor. Bu nedir? Ee, bir kişiye ya da iki kişiye asgari ücret bedeli kadar e, teknik destek veriyor. Süre çok az, ay sonuna kadar müracaat etmeniz gerekiyor ama formu doldurup vermeniz bile yeterli. Çok rahat alınabilecek, çok güzel bir destek programı. Bunu kooperatifler kaçırmayın derim. Sadece kurutma makineleri vesaire için, bizim için değil, başka işlerde de kullanabilirsiniz. Amaç nedir? Kooperatifler kazansın. Kooperatifleri kazandırın. Beni de beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.